Tabii ki bu yaşta oynamak beni de mutlu ediyor. Neden? Çünkü genç yaşlarda çok emeğim var. Yani ekstra idmanlar, programlar, yani idman sonuçta. Ama onu performansla hani maç sahasında da göstermek benim için çok önemliydi. Hatta bir örnek vereyim. Birkaç gün önce benim arkadaşlarla konuşuyordum. Onlar da söylüyor hani bu yaşta hani neden acaba? Misal idmanlarda hoca 10 diyorsa ben 10 yapardım. Yani 9-8 yapmazdım. Mesela hep minimumu hani hocanın istediğini yapardım. Ya da çizgide mesela koşular oluyor ya, git geller. Ben mesela çizgiye basardım. Bazı oyuncular belki bir metre önce basıp da dönüyor. Yani onları ben söyledim. Ben onları hep yapardım. Çünkü biraz da titizim o yönden. Onu hep yapardım çünkü bu yarım metre beni bir gün daha ileriye götürecek. Ve bence en küçük yaşlarda, genç yaşlarda bunu yaptım ve bugün meyvelerini topluyorum. Tabii ki Adana Demirspor'u ben seçtim. Yani ben istedim buraya gelmeye. Çünkü biliyorsunuz 2 sene önce 26 senedir çıkmamış bir takım ve hep uğraştı, hep uğraştı. Hani kolay bir şey değil biliyorsunuz. Hani PTT'den çıkmak zor, çok zor. Yani bizim de dalgalar yüksekti bayağı. İnişler de hemendi. Onun için yani Adana Demirspor'u ben seçtim. Neden? Çünkü ihtiyaç vardı. Taraftarlar süper. Çünkü her maçı yenmek istiyorlar. İşte bu da beni heyecanlandırdı. Bir de tabii ki 26 senedir çıkmamak benim için kararım o yöndendi ve yani kalbimle %100 geldim ve bir sene sonra da çıktı yani bu muazzam bir şeydi. Tabii ki yani onların da beklentileri vardı yani benle ilgili. Yani sonuçta hedef neydi? Çıkmaktı. Ben de onun için geldim. Bence taraftarlarla çok iyi kaynaştım. Hani onlar da bir beklentileri vardı ve onları bence takım olarak süper yaptık. Ama en başta da başkana sağ olsun, o da bize çok destek oldu. Hani yardım etti bayağı. Onun da emeği çok var. Metin Korkmaz, Gökhan Göktürk. Onlar yani çok iş başardı bugüne kadar. Yani bu bir ekip çalışması. Onun için hani şehirle beraber benim durumda iyi kaynaştığımı diye düşünüyorum. Tabii ki özel, başkanımız özel birisi. Candan yana. Kendisini normal ifade ediyor. Sahalara geliyor, idmanlara geliyor, bizle yemek yiyor, ailelerle yemek yiyor. Yani ben pozitif görüyorum açıkçası. Tabii ki karar hep onda, o başkan, o karar veriyor. Hani başkanımızın emeği çok, sağ olsun onunla tanıştım. Yara derken ben de demiştim yani her Türk çocuğun bir hedefi var. Herkes bu A milli formayı bir gün giymek isterdi. Ben de onlardan birisiydim. Tabii ki herkes o yolları, o yerleri göremiyorlar, bilmiyorlar. Yani ne tarz, ne dengeler var. Ben onları gördüm. Her zaman konuşulduğu gibi, denildiği gibi değil. Ben gördüm, her şeyi gördüm. Yani sonuçta benim de bir emeğim var. Yani ben de bugüne kadar hepsini verdim. Olmadı, kısmet değilmiş. Sonra da İsviçre bana değer verince ben de onlara geri değer verdim. Yani sonuçta ben profesyonelim. Devam gitmek istiyorum futbolumda. Ve bence doğru bir karardı. Çünkü ben Elimden geleni yaptım orada. İlk düşündüğüm an taktiksel. İtalya'da misal Napoli zamanında, şimdi aklıma o geliyor, Mazzarri döneminde biz haftayı mesela iki sistemle hazırlıyorduk maçı. Mesela sadece birle değil, yani iki sistem olabilir. 20. dakika ve yarım saat sonra taktiksel değişim olabilir rakip takımın. Ona göre biz iki sistemi deniyorduk. Yani bence taktiksel İtalya'da bir numara. O da beni kariyer açısında bayağı etki yaptı. Çünkü orada da bugüne kadar taktikle bayağı iş çözebiliyorsun. Türkiye'de bence futbol bayağı gelişti. Zor bir lig. Hatta biz de Napoli'ye karşı oynamıştık bu yaz. O farkı gördük ama onlar da diyor yani Türkiye'de bayağı bir rekabet var. Yani bayağı sert bir lig. İtalyanlar da burada kolay oynayamaz. Türkiye'de bayağı gelişti. Bence fiziksel olarak biz sert olmamız, o da yani Türkiye'de bayağı var. Fazla bir şey diyemem ama benim en istediğim gençlere daha çok destek vermek. Çünkü bu ülkeye ihtiyaç var. Yani çünkü bizim gençler çok yetenekli. Onları bence daha çok öne çıkartmamız lazım. Biliyorsunuz ben 20 yaşında da geldim. Kimse bana bakmadı. Şimdi geldim, <laughs> şimdi bakıyorlar. Ama öyle doğrusu değil. Yani gençler de yetenekli var. Yani onlara da biraz şans tanımak lazım diye düşünüyorum. Çünkü 16-17 yaşındaki çocuklar yukarı kadar süper geliyor ama sonrası hani kayboluyorlar. O olmaması için bence onlara daha çok destek vermeliyiz ve öğretmeliyiz. Bence öğretmek lazım çocuklara. Çünkü çok dengeler var bu futbol dünyasında. Sadece futbol oynamak değil. Tamam, yeteneğin varsa süper ama ötekiler de var. Aile var, menajerler var, yatırımlar var. Bunları hepsini öğretmek lazım. Çünkü ben yaşadım bunları. Ben de yaşadım. Benim de o zaman da fazla hani o yönden desteğim yoktu ama destekle bence bir genç daha çabuk, daha güzel, iyi, süper bir kariyer yapabilir diye düşünüyorum. Beşiktaş zamanlar muazzamdı. Leicester City'den gelme, Beşiktaş'ta oynamak ve hemen şampiyon olmak, yani Leicester'den şampiyon, Beşiktaş'ta şampiyon olmak benim için süper bir şeydi. Hayalim hep oydu. Türkiye'de geldiğimde Beşiktaş'ta oynamak. Bir sene iyi, süper sene geçirdik diye düşünüyorum. Taraftar da sağ olsun bayağı destekliydiler bize. Şenol Güneş'le ilgili iyi, pozitif. Yani biz görüşüyoruz ara sıra. Yani onu da söyleyebilirim. Yani futbolda futbol ayrı bir şey. Saygı, insanlık başka bir şey. Ben de isterdim belki daha fazla oynamak, daha fazla ter atmak ama bazen olmayınca sen onlara karşı bir şey yapamazsın. Yani sen ne yapacaksın? Devam çalışacaksın, her şeyini vereceksin. Ama saygım herkese aynı. Yani kimlerle konuşsanız onlar da aynısın diyor. Onun için yani Şenol Güneş benim için önemli bir insan. Şenol Hoca'dan da bayağı öğrenebildim. Tecrübeydi. Derdim Gökhan, gözlerini ikisini de aç derdim. <laughs> Yani neden onu diyorum? Hani bazen oyuncular güveniyor. Tamam, güven iyi ama kontrol daha iyidir. Tabii ki şimdi zor bir şey ama ben yaşadığım için hani gençlere de tavsiye ederim, her şeyi öğrensinler. Kendileri de öğrensinler. Futbol oynamayı yeteneğin varsa var ama ilerideki işte baskı, menajer olsun, yatırımlar olsun, bunlar çok önemli faktör.
Ve en önemli faktör de aile. Yani aileyi de iyi yönetmek lazım bu süreçte, biliyorsunuz. Yani bir yeteneği bir aile de başka yerlere götürebiliyor, biliyorsunuz. Onun için en önemlisi Gökhan'a tavsiyem gözlerini ikisini açıp öğrenmek. Bu benim tavsiyemdir. Kaptan olmak bence kolay bir şey değil. Bunu hemen de yapamazsın diye düşünüyorum. Bence tecrübe lazım. Her yönü gördüğü bir oyuncu lazım. Bir bağ olman lazım. Yani hocayla, takımla, hatta başkanla bir bağ. Bir de bence dil de önemli. Çünkü biliyorsunuz takımlarda da yabancı diller var. Bazen bazıları komünikasyon yapamıyor ama dil olduktan sonra o da önemli. İşte tecrübe, çok maç oynamak, milli takım oynamak. Bence bunlar en önemli faktörler. Bir de bence karakter. Yani bazıları daha heyecanlı, daha enerjili kaptanlar oluyor. Bazıları daha sakin, daha yönetici kaptan olabiliyor. Ama dediğim gibi yani tecrübe, lider, bunlar benim için kaptandır. Bu %100. Ben futbolda kalmak istiyorum. Çünkü bu benim hayatım. Neresi olur o da belli değil. Tabii ki yönler ya antrenörlük olabilir ya da direktörlük. Yani işte dediğim gibi bağ, başkan, takım, hoca, oyuncular bu olabilir. Ya da akademi, futbol gençlere yönelik bir şey. Bu biraz benim resmim futboldan sonra ama belki başka bir şey de olur, onu bilmeyiz. Ama futbolu ben seviyorum, onun için futbolda kalmak isterim. Rol modeli Ronaldo Luis Nazario de Lima, eski Ronaldo, Brezilyalı. Küçükken bütün duvarlarım onun resmiyle doluydu. Saç tıraşından da belli biraz. <laughs> O benim en sevdiğim bir oyuncuydu. Tabii mevki olarak aynı değildik. En sevdiğim oyuncu oydu. Ve rakip olarak tabii ki bir sürü büyük rakiplerim vardı. Lampard olabilir, Gerrard olabilir, Pirlo olabilir. Bizim hocamıza karşı da oynadım. Ben Udinese'de oynarken Montella. Drogba'lar vardı, Totti'ler vardı. Ronaldinho bile ona karşı oynadım yani. Bir sürü isim söyleyebilirim. Gattuso da, o da biraz, onunla biraz savaştık sahada. <laughs> O da güzeldi. Ama dediğim gibi yani ben öyle şimdi yani birisini fokuslamıyordum hiç. Çünkü ben kendimi geliştirmek istiyordum ve onların gibi kariyer yapmak istiyordum ve bence elimden geleni yaptım bugüne kadar ve inşallah birkaç sene daha Allah nasip ederse mental, fiziksel iyi olursam devam etmek isterim futbolu.